Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı, mutlu olmanızı, sağlıklı olmanızı temenni ediyorum. Nacizane ben hala iyileşemedim arkadaşlar. Bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyet dileklerinizde bulunun, olumlu enerjinizi gönderin. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. Arkadaşlar size iki seçenek sunacağım. İsterseniz burçların kahve fallarına bakabilirim. Bunu yorumlarda belirtirseniz yoğunluk ne talep ederse onu gerçekleştireceğim. Bununla birlikte Instagram hesabımda çekiliş yapmak istiyorum. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Evet arkadaşlar, son olarak emeklerimin karşılığı olarak kısık sesimle <laughs> videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Zile basıp sol tarafta zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Gün içerisindeki attığım videolardan. Allah'ın izniyle bir an önce iyileşirsem bol bol video atmayı düşünüyorum. Hadi geçelim fincanımıza. Evet, fincanımızın dışında seni üzen her neyse bir an önce geride bırakman lazım. Çünkü hayatını bildiğin askıya almışsın. Yapman gereken ne? Ye, iç, yatıyorsun, sadece yat. Bu. Hayır, hayatın bundan ibaret değil. Seni bekleyen güzel, olumlu bir dönem var. Fincanın dışına bu yansımış. Karar verme aşamasındasın. Bir an önce kararını ver net bir şekilde. Hedeflerim var, yollarım var. Hayatınla ilgili iki tane ilerleyeceksin. Kafanda artık bir şeyler oluşmuş. Hani o kararsızlık dönemi çıkmazlar bitmeye başlıyor. Ve olumlu bir döneme giriyorsun. Bu iki tane senin yolun, kararın, hedefin önleri açık. Evet, birçok sorun var, birçok sıkıntı var. Bunlarla karşılaşabilirsin ama geride bırakman gerektiğinin farkındasın. Şimdi geçelim fincanımızın içine. İstediğin dilekler olması için önündeki tek engel sensin. Neden tek engel sensin? Bir insanla ilgili bir dilek istiyorsan konuşmaktan hiçbir şey kaybetmezsin. Ama kendinle ilgili bir şey istiyorsan gene aynı şekilde unsur sensin. Kendin ilerlemelisin. Mutlu olacaksın. Gözyaşın var ama mutluluktan bu gözyaşı, yani kötü anlamda değil. Birilerinin ağzını kapamak istiyorsun. Seni çok fazla konuşuyorlar. Oysa ki konuşulacak bir hayatın yok. Yani ne bileyim böyle ahım şahım o şuydu buydu değil. İnsanlar bazen sadece konuşmak için konuşurlar. Seni tanımayan bir insan seni neden sevmez? Sana neden kötülük besler? Sebebi şu: senin istediğin hayatı, senin yaşadığın hayatı o yaşayamadığı içindir. Bazıları hayatlarını sadece konuşmakla ilerletirler. 5 rakamı çok net çıkmış. Hemen netleştirip gösteriyorum. Şurada parmağımın ucunda.
5 vakte kadar beşli bir vakitte olabilir. 15'i 5'e o şekilde de düşünebilirsin. Bir beşli vakitte istediğin bir olay gerçekleşecek. Bir insana karşı duyguların artık tavan yapacak. Zaten duyguların yoğunlukta. Nefretse sonuna kadar nefret, sevgi ise sonuna kadar sevgi. Orta yolu yok sende bazı şeylerin. Bununla birlikte vücut hatları belirgin bir kadın görüyorum. Senin hayatının içinden geçmiş bu kadın. Bildin. Teğet geçmiş. Nasıl yani diyeceksin? O kadar konuşmalara oturması, kalkması, müdahale etmesi, hayatına öyle bir müdahale etmiş ki senin hayatını yerle bir etmiş. Ve sen düşünüyorsun, ben ne yaptım, ne yapmalıyım? Bir an önce sana zarar veren, sadece bu kadın için değil, her kim ise canından can olsun, zarar mı veriyor? Düzeltmeye çalıştın, olmuyor mu? Bazen salmak gerekiyor. Böyle salıver, salıver gitsin. Çünkü sen salmadıkça kendini bir halt sanıyor. Bulunmaz Hint kumaşı derler ya. Karşındaki insan, aklındaki insan kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyor. İsminde E harfi olan birisi var bu arada. Bununla da bir görüşmem, bir konuşmam var. Ferahlama dönemine gireceksin. Bu aklındaki ufak tefek sıkıntıları bir an önce kenara atmalısın ki daha net adımlarla daha ileriye gidebilesin. İş, kariyer ve birçok konuda olumlu haberlerim var. Birden değil, bunları sen belirlersin. Yani işle ilgili haber bekliyorsun. Ama iş başvurusu yapmadan işle ilgili haber beklemenin bir mantığı yok. Kariyerinle ilgili bekliyorsun. Oturdum hayırlısını bekliyorum. Hep bir yere CV vermeden ya da bir şekilde iletişime geçmeden olumlu bir şey yok. Yani hayatındaki olayların çözümünde, ilerlemesinde ya da zaferinde senin güzel düşüncelerin, parmakların, elin, bedenin her şekilde olması gerekiyor. Sen üstüne bir sorumluluk almışsın, bu sorumluluğu atamıyorsun. Ne kadar cebelleşsen de atamayacaksın. C, A, N harfleri çok net çıkmış. Şöyle göstereceğim. Yan yana C, ufak bir A var. Devam ediyor. Bu isimde bir insan soyadında da olabilir. Can, Canan, Ceren hiç fark etmez. Üretebilirsin. Aklındaki düşünceleri yerle bir eden kişi. Düzeltmen gerekiyor. Sana karşı bir fesatlığı var. Sen iyimser yaklaştıkça o insan kötü olarak yaklaşmış. Kırmış, incitmiş, üzmüş. Birçok konuda seni kararsız bırakıp çıkmaz. Hani bildiğin seni normal aydınlık bir günden alıp Yağmurlu, her yer karanlık olan bir yere götürüp bırakmış. Sen şu an bu karanlıktan kararlarını verip çıkmak üzeresin. Bu geçmişte olmuş bir olay. Artık aynılarını, aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Bir seyahat söz konusu, yer değiştireceksin. Statü. Yani bulunduğun konumdan bir kıt daha üst seviyeye çıkabilirsin, çevre değiştirebilirsin. Arkadaş ortamında yeni insanlarla tanışabilirsin. Önün açık. Her konuda açık önün. Lakin kendini kısıtlamaman lazım. Bir haber var, bir bebek haberi ya da bir bebek kadar sevindirici bir haber seni mutlu edecek. Birçok konuda seni olumsuz etkileyen insanlar görüyorum çevrende. Ciğeri beş para etmez, ne dedikleri anlaşılmayan cahil sürüsünden ibaret. Çok dinleme. Cahillik, yanlış anlaşılmak istemem. Okumakla ya da okumamakla olan bir dürtü değildir. Bir insanın düşüncelerini geliştirmesi anlamındadır. Aşırı o elitim ben, her şeyi iyi biliyorum. Hayır, sınırların olsun. Ama dar görüşlü, insanları darlayan, bunaltan bir yapın olmasın. Bunu söylemek istedim. Şimdi gelelim, isminde E harfi olan birisiyle bir dertleşme, bir konuşma var. Kendini anlatacaksın, onu dinleyeceksin. Konuşmalar seni rahatlatacak diyeceğin bir dönem geliyor. Maddi olarak iki aşamada sıkıntın tamamen olmasa da azalarak ilerleyecek. Şimdi gelelim tabağımıza. Dileğinde bir insan var. Onunla bir konuşma var. Bu konuşma ferah erecek en kısa zamanda. Şimdi seni kötü etkileyen her insandan uzaklaşmalısın. Bunu neredeyse her bakımımda söylüyorum. Gene söylüyorum. Falın sonunda bir şey anlatacağım. Bu konuyla ilgili. Yani olumsuz düşüncelerle ilgili. Şimdi sen bir an önce üstündeki negatif enerjiyi, kötü enerjiyi, nazarı, gözü atman lazım. Dini olarak da atabilirsin. Bitkisel olarak da bunları araştırıp kullanman gerekiyor. Peş peşe düşmüş 3 kişi, birinin aklına uyup bir iş yapma, bir yola çıkma, destek al ama kimsenin aklını alma. Senin aklın sana yeter de artar bile. Bir yılan sarmış etrafını, heybetli bir insan, kalıplı bir insan, kilolu olarak da düşünebilirsin. Senin hanenin üstünde duruyor. Senin birisiyle barışmana, yan yana gelmeni, mutlu olmanı istemeyen bir insan. Bu insana dikkat et çünkü hanenin etrafını sarmış. Ya haneni bozmuş, çıkmazlara sokmuş seni, bildiğin ahtın var o insan üzerinde ya da bir haneyi bozmaya çalışıyor. Aman bu insana dikkat et. Zaten onun başına öyle şeyler gelecek ki diyeceksin etme bulma dünyası.
Gördüğünüz üzere şuradaki, bunu da göstereyim, o kadar net ki şimdi göstermesem olmaz yani. Biraz önce de dedim fincanın içinde, şimdi de söylüyorum. C harfinden bir haber var sana. Bir konuşma, bir ay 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 ay. Aa. <laughs> Her yeri batırdım. Kendimi tebrik ediyorum. Şimdiki tabii ki devam edelim. Etrafını kötü düşünceler sarsa da sen ferahlığa gireceksin. Senin hayatında olan olumlu olaylar için insanlar şaşıracak. Nasıl ya diyecek. Ne şekilde olabilir ki diyecek. Bırak şaşırsınlar. Sen bazen sakin kal. Hatta çoğu zaman sakin kal ki sakinliğinden kudursunlar. Senin ödülün var, mükafatın var. İki tane düşmanın birbirine girecekler. Bu arada birilerini fazla el üstünde tutma. Özlem duyduğun birisi var. Sarılmak istiyorsun. Belki sarılınca her şeyin geçeceğini düşünüyorsun. Evet arkadaşlar, genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Lütfen o kanalıma da destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.